XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda evimizin terasını yapıyoruz. Evimizin duvarlarını yaptık, yerlerini yaptık ama üstü hala boş. Şuna bak ya, resmen yağmur yağınca içeri su doluyor. Islanıyoruz ya. Ve şimdi evimize çok güzel bir teras yapacağız. Evimizi geliştireceğiz. Şimdi hadi bakalım, üf, şu dün bulduğumuz mızrakla var ya bak, her şeyi yapabiliriz ya. Ulan madenlere insek var ya, bütün zombiler, iskeletler hepsini yok ederiz ya. Bak bak, çekiyorum böyle atıyorum saplanıyor, bak bak çok güzel ha.
Alperen, beni sağa sola atıp durma yahu.
Ne, seni sağa sola atmayayım mı? Ama sen mızrak değil misin ya? Sen atmak için varsın.
Aa, doğru söylüyorsun ya ama dayanıklılığım düşer bak.
Ne, dayanıklılığın mı düşer? Tamam bak o zaman mızrak çık. Doğru söylüyorsun. Alayım ben seni, atmayayım çok fazla. Sen değerlisin ya. Seni hazinenin içinden bulduk. Ve XO ailesi alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hemen bir saniyede yaparsınız ve beni çok mutlu edersiniz. Hadi bakalım, şimdi evimizin üstü bomboş. Yani evimiz çok güzel ama çatısını yapmamız lazım. Bakalım. Bizde şimdi odun var mı? 11 tane var. Ulan bu ne? Şunları bir odun yapayım bakayım böyle. 43 tane oldu. Oo, belki bu yeter. Bakalım, belki yeter, belki yeter. Şimdi önce bize bir tane merdiven lazım ki evin üstüne çıkalım diye. Bir merdiven yapalım bakalım ya. Bu yetecek mi bakayım? Anam yetti, çok iyi. 3 tane geldi. 3 yeter mi bize? Yok, yetmez ya. Evimiz bayağı uzun yani. Şöyle bir tane daha yapayım bakayım. 3 tane daha geldi, çok iyi. Tamam, bunlar yetecek şimdi bakalım böyle. Evin üst katına bence buradan çıkalım böyle, bak çok güzel oldu ha. Çok güzel. Üste buradan çıkalım bakalım böyle. Hop. Tada, evin üstündeyiz. Ya eve üstten bakınca bile çok güzel gözüküyor ya. Cidden çok iyi yaptık ha. Şimdi tahtalarımı alayım buradan böyle. Evin üstünü yapmaya başlayalım bakalım. Böyle bir tane koyayım buraya bir blok. Böyle böyle böyle. Anam dur dur, bu olmadı. Yanlış koydum, yanlış koydum.
Lan kardeşim, sen benim amcaoğlunu niye kırıyorsun?
Ne, amcaoğlun mu?
Tabi lan, o benim amcaoğlum.
Ya sen bir kere tahtasın ya. Senin amcaoğlun olamaz ki.
Oluyor işte kardeşim, söyle niye kırdın?
Ya tahtayı yanlış koydum. Tam merdivenin üzerine koydum. Nasıl çıkacaktım ben? Kırmak zorundaydım.
Oğlum bak, çabuk onu başka bir yere koy. Şaplığa vururum ha.
Bak öyle şaplaklı falan konuşma. Şapla ben vururum. Sen bir kere tahtasın ya.
Hadi lan koy.
Tamam lan, bağırma manyağa bak. Hadi koyayım şuraya, tamam hadi. Hop koydum amcaoğlunu. Sen misin amcaoğlu?
İhi, evet benim amcaoğlu. Teşekkür ederim Alperen beni geri koyduğun için. Çok üzülmüştüm ya beni kırdığında.
Ya seni ben yanlış koydum, o yüzden kırdım.
Evet tamam o zaman sorun yok.
İyi bakalım, güzel güzel. Ana gece oluyor, şuna bak. Güneş batıyor. Ulan şimdi zombiler falan hemen doğacaklar ya. Çakal bunlar. Hemen gelirler var ya, hemen gelirler. Şöyle koyayım bakayım. Evimizin etrafını yapalım. Bak bak zombi geliyor.
Gel lan buraya.
Gelmeyeceğim lan, üstteyim ben bak. Anne dur dur, pardon pardon, gelme abi, gelme dur lütfen, gelme dur.
Ne oldu lan, düştün aşağı?
Yanlışlıkla düştüm ya, git git bak atarım bak mızrağı, git.
At lan.
Attım, al attım işte, ne olacak, dur git lan. Bak atarım mızrağı, bak git, mızrağı atarım.
Gel lan buraya.
Bak yeter artık ama böyle olmaz, anlaşamıyoruz seninle. Manyak üstüme geliyor ya.
Bunlar gece olunca nereden çıkıyorlar? Manyak bunlar ya.
Birden geliyorlar, dedim takılın bir şeyler yapın ya, bana niye saldırıyorsunuz? Ben burada ne güzel evimin üstünü yapıyorum. Hadi bakayım koyayım şu blokları, evimizin çatısını yapacağız şimdi. Ama şu an yetmeyecek tahtaya, çok az tahtam var, ne olacak acaba? Bana biraz ağaç lazım acilen. Şimdi dur bakayım, özel Spider-Man taktiğimle atlayayım buradan. Karşı ağaca atlar mıyım? Hadi bakayım.
Hop atladım, hadi bakayım. Ayağım birazcık acıdı ama olsun. Gece oldu ya, acaba uyuyabiliyor muyum bakayım. Geçen gün canavar var diye uyuyamıyorduk. Acaba şu an uyuyabiliyor muyuz? Bak sabah gidersek daha iyi olur çünkü, o yüzden bakayım. Hadi bakalım uyu. Lan uyuyamıyoruz yine ya. Altta bir yerde maden mi var, zombi mi var, ne varsa yakında yaratık var diye uyutmuyor beni ya. Lan gece vakti çıkmak zorundayım, git git.
Bak sadece bir ısırık alacağım. Bir ısırıkçık ver.
Veremem, olmaz, git. Manyak bunlar bak, atarım mızrağı. Lan bir tane daha geliyor oğlum, manyak mısınız? Gidin lan, iki tane geliyor. Oo 3 tane oldu, dur. Bak bak böyle olmaz. Öl, öl bak gidin.
Gel lan buraya.
Lan o kaç tane, dur. Oğlum sakin olun bak, öleceğim, bu ne ya, git git.
Bak sadece bir ısırık alacağız.
Almayın, başkasından alın ya, manyak mısınız? Git koyun ısırın, bir şey ısırın, ben niye ısırıyorsunuz? Bunlar manyak ya. En iyisi ben şu an et pişireyim çünkü açlık sıkıntım var artık. Dur bakayım hemen böyle buraya bir koyayım. Etler pişsin bakalım. Koydum etleri, pişsin bakalım. Aha dur, tavuk eti koyayım. Bunu ben yiyeyim şimdi. Hop çok iyi, tamam canım dolsun. Rahatladım ya, oh. Hemen gidip ağaç kırmam gerekiyor. Acilen bana ağaç lazım. Şimdi şunları hemen kırayım. Hala taş baltayla kırıyorum ya. Şu evi bitirsem artık madenlere gitmek istiyorum. Madenlere gidip oradan böyle bol bol demir bulabiliriz, altın bulabiliriz var ya. Üf çok zengin olacağız ha. Değil mi ağaççık, doğru mu?
Evet ya. Git artık madenlere kardeşim. Kaç gündür bizi kırıyorsun burada. Nüfusumuz tükendi lan.
Ne, nüfusunuz mu tükendi? Ben bir kere kırdığım her ağaç için fidan dikiyorum. Tükenmedi bir kere.
Ana öyle mi? Tamam ya o zaman kır hadi.
Aferin bakayım, güzel güzel, hadi kıralım bunu da. Çok iyi çok iyi. Bunu böyle kırıp evimizi geliştireceğiz bakalım. Şu çatıyı cidden yapmak istiyorum ve sonra çatının etrafına da böyle çitler koyacağım ki evimizin terası böyle çok güzel olsun ve aşağı düşemeyelim oraya çıktığımızda. Daha böyle lüks olacak değil mi ağaççık?
Aynen, çok beğendim bu dizayn fikrini evladım.
Ana yaşlı ağaçmış bu. Tamam o zaman. Sen de beğendiysen güzeldir cidden. Hadi bakayım.
Lan niye kırıyorsun?
Dedim ya şimdi teras yapacağım diye ya.
Ulan başkasını kırsaydın.
Ya sen üzülme, bir şey olmaz, ben fidan dikeceğim, sen bir daha büyüyeceksin böyle, tamam mı? Minik olacaksın, büyüyeceksin.
Ana yani gençleşeceğim.
Evet tabii ya, gençleşeceksin. Nasıl da hemen sevindi, çakala bak çakala. Güzel güzel. 23 tane ağacım oldu. Etrafta ağaç bırakmıyoruz ya. Ama neyse ki fidan dikiyorum yani. Dikmesem cidden ağaçlar biterdi burada yani. Çok ağaç kırdım ya, manyak gibi ağaç kırıyorum burada. Ulan şunu kırmasam mı? Bir tane ağaç olsun ya evin yakınında. Kırayım mı lan, söyle hadi.
Bak bence beni kırma. Çünkü evinin yanında çok güzel gözüküyorum.
Doğru diyorsun ya. Beğendim ben seni, tamam bak sen dur. 33 tane şu an odunum var, bu yeter bana herhalde. Bunları böyle tahta yaparsam eğer, uf bayağı oldu. 64 64 ve 4. Tamam güzel. Çıkayım bakayım merdivenimden, hop çok iyi. Ben şimdi terası yapabilirim artık. Ve bitiyor, hadi bakalım. Hop lan bir tane. Ha tamam varmış. Oh tamam. Bitti ya, yaptım terası bakayım. Uf çok güzel çok güzel ya. Evin bir kere manzarası var. Deniz manzaralı ev. Çok iyi oldu ya. Üf. Ama şu an bir eksiğim var. Evin çatısına çit koymadım. Eğer koyarsam çok güzel duracak ya. Biraz da ağaç kırayım bakayım şimdi. Ana şu minik ağaçlar bak, bunlar benim diktiğim ağaçlar ya. Fidandı bunlar, ben diktim.
Aa baba baba.
Oğlum.
Baba beni görmeye mi geldin?
Oğlum bana odun lazım ya.
Odun mu?
O yüzden seni kırıyorum şu an, kusura bakma, tamam mı?
Tamam baba, sıkıntı yok.
Aferin aferin, güzel bak. Sen üzülme ya, ben seni bir daha dikeceğim, sıkıntı yok. Bir sürü fidan var bak, yere düşüyor böyle, alıyorum ben bunları. Sonra pıt pıt dikiyorum böyle, etrafa dikiyorum böyle. Çok güzel büyüyor bunlar yani. Bak diktim bir sürü. Bu minik ağacı da kırayım bakayım, bunu ben dikmiştim.
Baba beni niye kırıyorsun?
Oğlum odun lazım ya.
He öyle mi? Lan git başka ağacı kır, manyak mısın?
Ya üzülme, bir şey olmaz. Ben seni dikeceğim bir daha.
He tamam o zaman kır.
Lan manyaklar ya. Bunlar harbiden manyak ha. Bakayım kaç tane oldu? 14 tane. Güzel. Bunları tahta yapınca 58 tane tahtam oldu. Hadi bakalım. Şimdi bunlarla bence artık çit yapabiliriz yani. Çok fazla var şu an. Geleyim bakayım masaya şimdi buradan. Ha, eğer böyle yaparsam burada tahta çit oluyor. Evet, bunları alacağım böyle. Ama bir sürü lazım bana. Ve bunlarla var ya evimize çok güzel bir şeyler yapacağız. Hadi bakayım, yaptım. 30 tane oldu bak. Uf çok iyi. 30 tane bence yeter ya. Bakalım yetecek mi? Şimdi buraya geliyorum böyle. Evin ön tarafından başlıyorum koymaya çitleri. Bu çitleri koyup evimizin üstüne böyle çok güzel bir görüntü vereceğiz var ya. Mükemmel olacak ve bu sayede böyle aşağı düşmeyeceğiz. Aha lan yetmedi. Oha, kaç çit lazım ya burası için?
Bu neymiş böyle daha lazım ya.
Tamam hadi kırayım.
1 hour later.
Bu da galiba son parçası. Oh tamam.
Lan bu neymiş ya?
Resmen tüm ormanı kırdım ya. Ama güzel, galiba artık evimiz bitmek üzere. Yani yerleri yaptık, tavanı yaptık, harika oldu ya. Şu evin güzelliğine bak ya. Hemen buraya geleyim böyle. Hadi bakalım. Bir sürü çubuk yaptım. Çubukları koydum böyle. Bunları da böyle koyuyorum bakalım. Hadi bir sürü şöyle kaç tane yapayım? 24 tane yeter herhalde. Hadi bakalım. Çok yapmak istemiyorum çünkü boşa gidecek sonra. Gerçi daha sonra bunlarla hayvan çiftliği falan yapabiliriz ama önce madenlere gitmek istiyorum. O yüzden tahta lazım yani bana. Dur bakayım, böyle koyayım birazcık. Bak galiba fazla yaptım hatta. Dur bakalım. Hop. Evet, 6 tane fazla olmuş ama güzel. Bitti şu an. Ve evimizin terası hazır. Uf şuna bak ya. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak. Manzarası var evin. Burada çay kahvaltı yapılır böyle mis gibi ya. Denize karşı. Mükemmel ya.
Ne? Çay ve kahvaltı mı?
Anam lan Deniz ne diyorsun ya?
Alperen, çay ve kahvaltıyı boş ver. Madenlere git ve elmas bul. Elmas zırh seti, elmas kılıç yap ve Ender ejderhasını öldür.
Ne Ender ejderhası mı? Manyak mısın ya Deniz?
Koskoca ejderhayı nasıl öldüreceğiz?
Başaracaksın Alperen.
Ulan hadi bakayım ya. Deniz de manyak çıktı ha. Güzel ama şimdi evimizin üstü bitti artık yani. Şöyle dışarıdan bakayım evimize böyle. Oo şuna bak ya. Ev oldu ya. Şu anda artık evimizin görünüşü böyle XO ailesi bakın. Cidden çok tatlı oldu ya. Ana burada bak kim de var. Benim koyduğum zombicik var, hala duruyor burada ya. Zombicik ne yapıyorsun lan, söyle bakayım. Ne yapıyorsun? Şşt.
Oo Alperen sen mi geldin?
Evet zombicik ya, ben geldim. Evimi gördün mü? Çatısını da yaptım bak. Çok güzel oldu ha. Beğendin mi?
Alperen çok beğendim ya. Teşekkür ederim bu arada üstümü kapattığın için. Senin sayende güneşte yanmadım.
Evet ya, belli oluyor, işe yaramış. Hala hayatta olduğuna göre.
Alperen ya ben seni çok sevdim. Arkadaş olalım mı?
Ne, arkadaş mı? E tamam olur o zaman. Yani ben şimdi bir zombiyle arkadaş mı oldum?
Evet Alperen, artık sen ve ben arkadaşız. Ben zombiyim ve sen insansın ve arkadaşız artık.
Oha ya, cidden zombi arkadaşım oldu, süper. E peki şimdi zombicik, benim ismim Alperen de senin ismin ne ya?
Alperen, benim ismim Hamit.
Ne, senin ismin Hamit mi?
<laughs> Sen bir kere zombisin ya. Hamit diye isim olur mu hiç?
Ne olacak ya, olamaz mı?
Geç olabilir, doğru. Tamam o zaman zombi Hamit. Sen ve ben artık arkadaşız yani.
Evet Alperen.
Çok iyi ya. Peki tamam, bir isteğin var mı benden?
Böyle bir et met varsa ver bana ya. Acıktım burada.
Öyle mi? Tamam o zaman vereyim bakayım böyle. Bakayım ne var bende. Hadi şu etten vereyim böyle. Lan dur, batıyorum suya dur. Batıyorum suya, batıyorum dur. Al hadi al. Al böyle verdim. Aldın mı?
Oo Alperen çok lezzetliymiş.
Güzel güzel, sevindim ya yemene. Ama ne ara yedin hiç görmedim yani, garip. İyi bakayım hadi ben gideyim böyle. Ana o ne? Evin üzerinde creeper mı var lan? Creeper yürüyor evin üzerinde. Of bu şu an çok kötü oldu. Lan benim et burada duruyor. Hamit yememişsin ya eti. Ben niye kandırıyorum burada, manyağa bak. Et yememiş, et verdim.
Beni kandırıyor ya.
Çakal Hamit çakal. Şimdi evin üzerinde creeper var artık ya. Çok büyük bir tehlike şu an bu. Ve gece olmuş. Bakayım uyuyabilecek miyim ya? Umarım uyuyabilirim bakayım. Hadi uyu lütfen. <laughs> Uyuyamıyorum ya. Çünkü yanında zombi var. Şu zombiye bak bak nasıl yürüyor.
Uyuyamıyor keriz.
Evet uyuyamam, çakal seni. Git lan buradan.
Diyorum bay bay.
Hadi git.
<laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Manyak ya, uyuyabilir miyim? Hala uyuyamıyorum çünkü tam üstünde şu an bir creeper var ve evim patlayabilir ya. Evet XO ailesi, şu an cidden çok garip bir durumdayız. Evimizi yaptık, biz zombiyle arkadaş olduk ve çatımızda şu an creeper var. Umarım bir sonraki bölümde bu creeper'ı halledebiliriz. Çünkü sabah olsa bile o creeper gitmeyecek. Biliyorsunuz zombiler yanıyor, iskeletler yanıyor ama creeper'lar yanmıyor. Bak bak örümcek de bakıyor oradan ya. Manyak bunlar. Ama cidden çok çok fazla eğlendim XO ailesi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve diğer Minecraft bölümünde ne yapalım? Yorumlara yazın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.